Bir kadın, dört adam. Annemin hikayesi bu. Üç erkek evladın annesi ve kimseye evlat olamamış bir adamın karısı. Geçmiyor mu? Sizin anlayacağınız bizim evin yalnızı annem. hayatı adıyla müsemma. Ha? Zuhal soydaşlı. Geride kalan demekmiş Zuhal. Benim. Uzakta duran demekmiş. Hadi bakalım. Çok sonra öğrendim. Dedem anneme ad koymamış. Kaderine yön vermiş bilmeden. Bu yer ...belliğimde geri kalan her şeyi üstüne inşa edeceğim. Aynı zamanda Henüz doğmamış olan küçük kardeşim Bağış'ın kaderini de değiştiren o da. Evet. Kardeşinin adı Bağış. Yumuşak ile yazılıyor. 41 yaşındaki bir annenin Anneler Günü'nde kucağına alacağı son oğlu. O. İleride niye Barış değil de Bağış diye sorduklarında Allah onu bize bağışladı diyeceği en kıymetli evladı. Hepimizin kıymetlisi. 41 yaşındasınız. Doğru mudur? Doğumda 42 olacağım inşallah. Kaç yaşındasınız hanımefendi? 41. 41 yaşındayım, evet. Şeker hastasınız aynı zamanda. Ee, yani iki hamileliğimde yükseldi şekerim. Ee, yani şeker hastası demeyelim de. Açlık 146. Tokluk 258. HGA oranı kaç biliyor musunuz? Yüzde 11. Siz bildiğiniz şeker hastasınız hanımefendi. İlaç kullanıyor musunuz? Yok. Ee, daha önce hiç bu kadar yükselmemişti çünkü. Yükselmezdi. Kırk bir yaşında hamile kalırsanız olacak. Mı? Peki. Bebeği aldırmayı hiç düşündünüz mü? <laughs> Yok. Hayır. sizin durumunuzdaki bir işin çok riskli bu. İki tane çocuk var zaten. Bence bunu bir düşünün. Size ne? Size ne doktor bey? Sizin işiniz tanı koymak. Babamın pijamasına Öğledim. benzetmiştim o odadaki duvar kağıdını. İkisi de dikine mavi çizgili. Öfkeden babamın pijamasını yırtmıştı vardı annemin. Biraz daha kalsaydık bence o odadaki duvar kağıdı da aynı akıveti paylaşacaktı. İki seçenek vardı. Ya mavi çizgileri sevmiyordu annem ya da babamı. Hasan aç şu kapıyı. Anne çok acıktım ben. Oğlum tamam gidip yiyeceğiz birazdan. Hasan aç diyorum şu kapıyı niye açmıyorsun? Hasan aç şu kapıyı dedim sana aç. Vay abla. Nerede bu? Şantiye kadar gitti 20 dakikaya gelecek. İstiyorsan gel çay ısmarlayayım. Ya bırak ne şantiyesi nerede bu? Abla vallahi şanteye gitti. Sonra olursa saat 3'e kadar geleceğimi söyle dedi. Hasan aç şu kapıyı. Bak giderim polisi ararım. Kocam içeride kendini vuruyor derim. Aç şu kapıyı. Oğlum bir şey yok git sen Yılmaz abin de oral ed içeri anneciğim Hasan aç şu kapıyı. Son, aç şu kapıyı rezil olduk bak çocuklar korkuyor. Aç şu kapıyı. Zuhal. Niye açmıyorsun kapıyı? Hoş geldin. Duymadım telefonla konuş. Nasıl duymadın? Dan, dan dan vuruyorum deminden beri kapıyı. Bu içeride çalmıyor bu zil. Ee. Bana bak Hasan. ben bu zildeki kuşu hususi seçtim. Ta ulustan duyuyor. Sen nasıl duymuyorsun? İçerisi çalışmıyor o Yaptır o zaman. Yaptıracağım. Haklısın. Haklısın. Ee, hadi yemeğe gidelim mi? Hayır, yemek filan istemiyorum ben ne yemeği. Aşağıda çok güzel bir iskenderci açıldı. Hem şöbiyet de yeriz ha. Anne, ne olur. Anne, İskender. İskender. Başlatma İskender'le şöbiyetle. Babam sıkıştıkça Çocuklar, yalan. Hadi söyler. aç mısınız? Yalan söyledikçe sıkışırdı. 30 yıl boyunca ehliyetsiz araba kullanmıştı örneğin. Sınava girip ehliyet almaktansa polise yakalanmamak için her akşam eve ara yollardan gelir, kendi hayatını da bizimkini de sonu olmayan bir saklambaca çevirirdi. Hayatı oyun sanan, parkta unutulmuş bir çocuk gibiydi. Bir türlü büyümüyor. Ama etrafındakileri yaşlandırıyor, dert sahibi yapıyordu. utanç bize kimden miras kalmıştı? Annemden mi yoksa babamdan mı? Fail babam da aslında ama ne hikmetse silah yine annemin elinde kalmıştı. Benim annem Hasan! Nereye götürüyorsun çeşitlerimi? Ankara'ydı. Denizi yoktu, boğazı yoktu ama direnişti. Mücadeleydi annem. Benim için çok güzeldi. Babam gibi bir İstanbullu içinse denizi olmayan gri, sıkıcı bir memur şehriydi. Başkası olsa Allah belanı versin diye bağırırdı kocasının ardından. Ama onun bir kafes kuşu gibi çırpınıp duran kalbinde özgürlüğün tek bir adı vardı. E oğlum hadi açız dediniz yesenize. Baba, bu kadınlar niye sana bakıyor? Kim bakıyor oğlum? Kimse bakmıyor. Onu demiyorum. Hep yanında kadınlar var. Sen çirkin bir adamsın. Niye beğeniyorlar seni? Çirkin miyim lan ben? Çirkinsin baba. Kimse bakmasın sana. İskenderciğim geldiniz. Aile sahibi. Ne güzel. Güzel mi olmuş İskender? Ha? Söyleyeyim o zaman ben de bir tane. Ha? Bir tane. Pardon bakar mısın? Bir İskender alabilir miyim ben de? Teşekkür ederim. Ben dün gece bir rüya gördüm Hasan. Babamın kucağında bebek. Doğur kızım bu bebeği diyordu. Doğur. Sizi toparlayacak bu bebek diyorlar. Senin ne düşündüğün benim umurumda değil. Ben aldırmayacağım babi. Yani mi? Ya. Çok acıktım benimki gelene kadar biraz alıyorum senden. Tatlı da miyiz? Tatlı da miyiz? Tamam. Bak. Pardon, dört şöbiyet alabilir miyiz? Üç. Sen yemeyeceksin. Eve gidince ayrıca konuşacağız seninle. O an annemin gözündeki yaş bir kayaya dönüşmüştü. Ama akmadı. İncecik kirpikleri o koca kayayı yüklenmiş cılız bir çocuğun titreyen dizleri gibiydi gücü yetmese de inatla tutuyordu. Anneydi işte. Nasıl yapıyordu bilmiyorum. Ama her şeye gücü yetiyordu.